Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Mikro orijinal T Y T Matematik Soru Bankası'nda temel işlem becerileriyle yolumuza devam ediyoruz. Buradaki bölümde neyi göreceğiz? Üslü ve mutlak değerli ifadeleri göreceğiz. Hemen ilk sorudan başlayalım. Şimdi karşımızda beş üzeri iki artı üç üzeri sıfır ifadesi var. Bir kere şunu hatırlatmak istiyorum ki karşında eğer ki belli başlı işlemler varsa işlem önceliğinde ilk önce neyi yapacaktık? Üslü ifade varsa o üssü alacaktık. Bundan sonra eğer ki parantez varsa parantez içine çektik. Ardından ne yapacaktık? dört işlemde çarpma, bölme, toplama ve çıkarma işlemleri karşıma gelecekti. E şimdi karşımda burada üslü ifade olduğu için mecburen ne yapacağım? Üslü ifadenin sonucuna varacağız. Peki beş üzeri iki demek ne demek? Bak unutma, bir üslü sayının üzerinde kaç varsa o alttaki sayıyı, ki biz ona taban diyoruz, tabandaki sayıyı o kadar adette yan yana çarp demektir. Bir de bilmen gereken özel bir durum var ki her sayının sıfırıncı kuvveti daima kaçtır? bire eşittir. E işlem önceliğinde sen önce kimi yapacaksın? Tabii ki de çarpmayı yapacaksın. Dolayısıyla soldan yirmi beş geldi, sağdan bir geldi. X'ini toplarsam da işlemin cevabı yirmi altı gelmiş oldu. Geliyorum örnek ikiye. Bak dikkat et, yine karşımızda üslü ifadeler var ve bunlar çok değerli üslü ifadeler. Şimdi öncelikle benim karşımda eksi üç üzeri parantez varken iki varsa şu an bunun cevabı artı mı eksi mi? Eksi üç üzeri iki varken bunun cevabı artı mı eksi mi? Bunu şöyle anlaman gerekiyor. Senin buradaki üssün, dikkat et, şu an kimin üssü? Burada bir parantez koymuş ya. O zaman parantezin içindeki her şeyin üssü. Yani bunun anlamı ne? Sen parantez içindeki eksi üçü iki defa yan yana çarpman bekleniyor. Yani bu ifadenin sonucu eksi üç çarpı eksi üç olduğu için artı dokuz gelir. Ama aşağıdaki eksi üçün karesine bakarsak, bak dikkat et, şu an burada parantez yok. İşte ben buradan ne anlıyorum? Buradaki kuvvet sadece buradaki sayıyı etkiliyor. Yani buradaki işaret etkilemiyor. E bundan dolayı ne yapacağım? Üssün işareti bir katkısı yoksa ilk önce işareti yazacağım. üç üzeri iki demek iki defa üçü çarp demektir. Çarparsam da eksi dokuz gelmiş oldu. Bir de şunu, şunu bilmende fayda var. Her zaman negatif sayıların çift kuvveti kime eşittir? Pozitif sayıya eşittir. Bunu bilmende fayda var. Şimdi başlayalım. Bir kere karşımızda eksi üçün karesi var. İşte burada bulduğum ifade ne gelmiş olacak? Buradaki kuvvetin eksiye katkısı yok. Eksi yazdım. üç çarpı üçten burası eksi dokuz gelmiş olacak. Ama dikkat et, sağ taraftaki çift kuvvet şu anda parantez içindeki her şeyi etkilemeyecek mi? Etkileyecek. İşte bunun anlamı ne?
dört tane eksi biri yan yana çarp demektir. E sen eksi ile eksi çarparsan artı yapar. Eksi ile eksi çarparsan artı yapar. Artı ile artıyı çarparsan işlemin cevabı ne gelecektir? Artı gelecektir. Ve biri kaç defa çarparsan çarp, işlemin cevabı kaç gelecek? bir gelecek. Bak bunu şöyle yapabilirdin. Sen bir kere negatif sayıların çift kuvvetinin daima ne olduğunu biliyorsun? Pozitif olduğunu biliyorsun. Ve şunu unutma. birin her kuvveti her zaman daima birdir. Bundan dolayı artı bir olduğunu söyleyebilirdin. Karşıma iki tane işlem geldi. Biri çarpma, biri toplama. İlk önce kimi yapacağım? E tabii ki de çarpmayı yapacağım. Bundan dolayı eksi üç çarpı üçten dolayı eksi dokuz artı bir geldi. Karşımda eksili artılı iki toplam varsa ne yapacaktık? Daima büyükten küçüğü çıkar. Yani dokuzdan biri çıkarttım, sekiz yazdım ve büyük olanın başındaki işareti almam gerekiyor. Geldim üçüncü soruya. Bak karşımızda öncelikle bir sürü işlem var. Öncelikle neyi yapacaktık? Daima üs almaya başlayacaktık. ikinin eksi birinci kuvvetiyle başlayalım. Şunu bir kere unutmayacaksın ki her sayının paydasında gizli bir var. Ve sen pay ve payda kısmındaki sayıların eğer ki yerini değiştirirsen üslü ifadenin üssü işaret değiştirir. E bundan dolayı burası bir bölü iki üzeri bir yapmış oldu. ikinin de birinci kuvveti kime eşit? Kendisine eşit. Yani soldan yirmi çarpı bir bölü iki geldi. Arada eksi, eksi var. Geldim sağ tarafa. Eksi üçün ikinci kuvvet demek ne demek? Eksi üçü yan yana iki defa çarp demek. E, eksi ile eksinin çarpımı bir kere artı geldi. üç ile üçü çarparsam işlemin cevabı da dokuz gelmiş oldu. Bak dikkatli ol. Sen şu an bunun paydasında gizli bir olduğunu biliyorsun. Rasyonel sayılarda çarpma işlemi yaparken ne yapacaktık? Payla payı çarp, paya yaz. Payda ile paydayı çarp, paydaya yaz. Eksi ile artının çarpımı ne gelmiş oldu? Eksi dokuz gelmiş oldu. E yirmiyi ikiye bölersem, dolayısıyla dikkatli ol. yirmiyi ikiye böldüğümüz takdirde şurası kaç gelmiş oldu? on gelmiş oldu. Bu durumda işlemin cevabı da ondan dokuz çıkarsam bir gelmiş oldu. Ha, şunu da yapabilirdin. yirmi bölü bir çarpı bir bölü ikide ikiyi iki defa böldüm, bir kere var. yirmi iki defa böldüm, on kere var deyip yoluna devam edebilirdin. Haberin olsun. Gelelim dördüncü sorumuza. Bak şimdi. Bir kere karşımızda üslü ifade var mı? Var. Şunu sakın unutmuyorsun. Rasyonel sayılarda payla payda yer değiştirirse üs ne yapar? İşaret değiştirir. Yani eksi ise artı yapar, artı ise eksi yapar. E bu durumda dört ile üçün yerini değiştirdim. Üstü ne yapmak zorunda? İşaret değiştirmek zorunda. Artı bir gelmiş oldu.
Payla paydayı yer değiştirdim. Üstünü ne yapmak zorunda? İşaret değiştirmek zorunda. Yine artı bir gelmiş oldu. E bu durumda her sayının birinci kuvveti kendisi ya. Yani kısaca soldan dört bölü üç, sağdan dokuz bölü sekiz gelmiş oldu. İşte bundan sonra iki tane yolum var. İstersen pay ve payda kısmından sadeleşecek sayıları sadeleştirir, öyle yoluna devam edersin. Bu aklına gelmiyorsa payı ve paydayı çarparsın. Burada keyfin bilir. Bak ben burada dördü dörde böldüm. Bir kere var. sekizi dörde böldüm. iki kere var. üçü üçe böldüm. Bir kere var. Ve dokuzu üçe böldüm. Kaç kere var? üç kere var. E bu durumda bir ile üçü çarparsam paya yazdım. üç geldi. bir ile ikiyi çarparsam paydaya yazdım. iki geldi. Aman diyeyim şunu unutma. Çarpma işlemlerinde rasyonel sayılarda payda işlemek yok. O sadece toplama ve çıkarma işlemlerinde haberin ola. Tamam. Evet, geliyorum mutlak değerli ifadelere. Şimdi bir kere mutlak değerin anlamı ne? Onu size baştan bir söyleyelim. Mutlak değerin anlamı şu. Sayı doğrusundaki sayıların sıfıra olan uzaklığıdır. Yani karşımızda eğer ki beş sayısı varsa beşin mutlak değeri demek beşin sıfıra olan uzaklığı demektir. Ki bu da beş birim. Aynı şekilde eksi dokuz varken eksi dokuzun sıfıra olan uzaklığı unutma nedir? Eksi dokuzun mutlak değeridir. Bu da dokuz gelmiş olacaktır. Kısa yoldan sana bir şey söyleyeyim. Eğer ki mutlak değerin içi artıysa dışarıya olduğu gibi çıkartmak zorundasın. Eğer ki içi eksi ise dışarıya eksi ile çarparak çıkartmak zorundasın. Böyle aklına kalsın. E şu anda mutlak değerin içine eksi. Dışarıya eksi ile çarparak çıkarttım. dokuz geldi. Mutlak değerin içi artı. Dışarıya olduğu gibi çıkart. beş olarak çıktı. E dokuzdan da beş çıkarsan sorunun doğru cevabı dört gelmiş olur. Unutma, mutlak değerin içi eksi ise dışarıya eksi ile çarparak çıkart. Artıysa olduğu gibi çıkart. Haberin ola. Geliyorum altıncı sorumuza. Şimdi bir kere şuradaki üslü ifadenin cevaplarını bir bulalım. Sen eksi beşin ikinci kuvvetinin şu an sadece buradaki beşe etki ettiğini biliyorsun. Bunun işaretle bir bağlantısı yok. İşareti etki etmesi için parantez olması gerekiyordu. Bundan dolayı işareti yazdım. beşin ikinci kuvvet demek beş çarpı beş demek. E burası yirmi beş geldiği için bir kere sol taraf eksi yirmi beşin mutlak değeri geldi. Aynı şekilde geliyorum sağ tarafa. Eksi ikinin üçüncü kuvvet demek. Bak buradaki sayının işareti bir etkisi yok. Sadece ikinin üzerinde. Bundan dolayı eksi yazdım. iki üzeri üç ne anlama geliyor? iki üç defa yan yana çarp demektir. Çarparsam da eksi sekiz gelmiş oldu.
Peki mutlak değerin içinde eksi varsa dışarı nasıl çıkacaktı? Eksi ile çarparak. E sen eksi yirmi beşi bir de eksi ile çarparsan ne geldi? Artı yirmi beş geldi. Eksi sekizi bir de eksi ile çarparsam artı sekiz gelmiş oldu. yirmi beş ile de sekizi toplarsam işlemin cevabı otuz üç çıkmış oldu. Tamam. Olayımız bu kadar. Evet, geliyorum yedinci sorumuza. Şimdi bir kere şuradaki sıfırın bu eksiye bir katkısı var mı? Hayır yok, çünkü parantez yok. Bundan dolayı eksiyi yazdım. Her sayının sıfırıncı kuvveti kime eşitti? bire eşitti. Bunu yazmış oldum. E altının ikinci kuvveti demek altıyı iki defa çarp demektir. Bunları çarparsam da işlem kaç geldi? otuz altı geldi. Mutlak değeri koydum. Arada eksi var. Geldim yan tarafa. Eksi üçün ikinci kuvvet demek ne anlamı geliyor? Bak buradaki parantezin üzerinde iki olduğu için eksi üçü iki defa çarp anlamına geliyor. Bundan dolayı eksi ile eksi çarparsam artı geldi. üç ile üçü çarparsam dokuz gelmiş oldu. otuz altıdan bir çıkarsam otuz beşin mutlak değeri yaptı. Sağdan da artı dokuzun mutlak değeri gelmiş oldu. Mutlak değerin içi artıysa dışarıya olduğu gibi çıkar. Eksi ise eksiyle çarparak çıkart. İçleri artı olduğu için dışarıya olduğu gibi çıkarttım. Sol taraf otuz beş, sağ tarafta dokuz olarak çıktı. Başında eksi olduğu için eksi dokuz geldi. otuz beşten de dokuz çıkarsa sorunun doğru cevabı yirmi altı gelmiş olur. Geliyorum sekizinci sorumuza. Bir kere şu üstteki kuvvetin eksi bir katkısı var mı? Hayır yok. Neden? Çünkü parantez yok. Bundan dolayı ne yapacağım? Eksi yazdım ve ben birin bütün tam kuvvetlerinin ya da her kuvvetinin kaç olduğunu biliyorum. Sakın unutma, birin bütün tam kuvvetleri her zaman birdir. Bundan dolayı sol taraf eksi bir geldi. Mutlak değerin içi eksi ise her zaman dışarı nasıl çıkartacaktım? Eksi ile çarparak önceki sorularda bunu çok yaptık. Sakın unutma. Öyleyse burası beş geldi. Buradaki ikinin eksi bir katkısı var mı? Hayır, kesinlikle yok. Çünkü parantez yok. Bundan dolayı eksiyi yazdım. ikinin ikinci kuvvet demek iki, iki defa çarp demek. Buradan dört gelmiş oldu. Eğer ki benim işlemimde sadece eksili artı sayılar varsa ne yapacaktım? İşlem önceliğinin bir önemi yoktu. İşlemleri kafana göre soldan sağa doğru yap. Ne yaptım? Eksi bir ile beşi topladım. Eğer ki eksili artılı bir toplam varsa ne yapacaktık? Daima büyükten küçüğü çıkart. beşten biri çıkarttım, dört yazdım. Ve büyük olanın başındaki işareti al. E sağdan da eksi dört geldiyse dörtten dört çıktı. Sonuçta sıfır gelmiş oldu.
Geliyorum örnek dokuza. Bir kere mutlak değerin içinde eksi varsa dışarıya her zaman nasıl çıkartacaktım? Hatırla, eksiyle çarparak. Öyleyse bunun sonucu ne gelmiş oldu? Sen eksi altıyı bir de eksiyle çarparsan artı altı gelmiş oldu. Sağdan bir tane altı geldi. Geldim sağ tarafa, üslü ifade gidiyorum. Neden? Çünkü işlem önceliği her zaman üslüdeydi. Bir kere eksi üçün ikinci kuvvet demek ne anlamı geliyordu? Hatırla. Altındaki tavan eksi üç olduğu için eksi üçü iki defa yan yana çarp demekti. Dikkatli ol, sadece üçü değil, parantez olduğu için parantezin içindeki tüm sayıları iki defa çarpmam gerekiyor. E, eksi ile eksi çarparsam bir kere artı geldi. üç ile üçü çarparsam dokuz geldi. Yani sağ tarafa artı dokuzu koymuş olduk. İşlem önceliğinde önce neydi? Daima çarpma işlemleriydi. Bundan dolayı altı ile altıyı çarptım, otuz altı geldi. Eksi ile artının çarpımı eksi geldi. Ve üç çarpı dokuz kaç yaptı? yirmi yedi yaptı. E sen otuz altıdan da yirmi yedi çıkartırsan işlemin cevabı artı dokuz gelmiş oldu. Geliyorum bu bölümün son sorusuna. İlk önce mutlak değerin içindeki işlemleri bir bulalım. Şimdi öncelikle eksi ikinin karesi. Buradaki kuvvet şu işarete etki ediyor mu? Kesinlikle etmiyor çünkü parantezi yok. O yüzden eksiyi yazdım. ikinin ikinci kuvvet demek ikiyi iki defa çarp demek. Buradan da eksi dört geldi. Yani burası bir kere eksi dördün mutlak değeri gelmiş oldu. İndim aşağıya. Bak, eksi veya artı hiç fark etmez. Her sayının sıfırıncı kuvveti daima kaçtı? Unutma sakın, her zaman birdi. Bunu sakın ama sakın unutmuyorsun. Eksi artı fark etmiyor. Her sayının sıfırıncı kuvveti her zaman bir. Geldim sağ tarafa. Eksi üçün üçüncü kuvveti vermiş. Parantez olmadığı için bu kuvvet buna etki etmez. O yüzden işareti yazdım ve üçü üst üç olduğu için üç defa çarptım. Çarparsam da eksi yirmi yedi yaptı. Yani yan taraf ne gelmiş oldu? Eksi yirmi yedinin mutlak değeri bölü. Aynı şekilde geliyorum eksi üçün ikinci kuvvetine. Dikkat et. Şu an üst işareti etki edebilir mi? Hayır, edemez çünkü parantez yok. İlk önce eksiyi yazdım. üçün ikinci kuvvet demek de üçü iki defa çarp demek. Çarparsam da eksi dokuz gelmiş oldu. Mutlak değerin içi eksi ise dışarı ne yapacaktı? Eksiyle çarpılarak çıkacaktı. E sen eksi dördü bir de eksiyle çarparsan ne yaptı? Artı dört yaptı. Paydasında bir olduğu için yazmama gerek yok. Geldim sağ tarafa. Eksi yirmi yediyi bir de eksiyle çarparsam artı yirmi yedi yaptı. Bölü payda kısmı da eksi dokuz gelmiş oldu. E bir kere sen biliyorsun ki her zaman artının eksi oranı kime eşitti? Daima eksi eşitti. yirmi yedi bölü dokuzda kaç gelmiş oldu? üç gelmiş oldu. Ve sol taraftan da dört geldi. E dörtten de üç çıkarsa işlemin cevabı artı bir olarak kalmış oldu.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.